Rahim ağzı kanseri, serviks kanseri nedir hocam?
Biraz önce bahsetmiştim, en sık karşımıza çıkan kanser türü meme kanseri.
Evet.
Serviks kanseri kadınlarda artık çok sık karşımıza çıkmıyor. Çünkü bunlardan bir tanesi sebep olarak kadınlarımız artık düzenli olarak pap smear denilen erken tarama teşhislerine gittikleri için çok erken evrede farkına varıp bunun kanser olmasını engelliyoruz. Olmadan ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Onun için artık eskisi kadar sık değil. Almanya'da yaklaşık olarak 7.000-8.000 hasta karşımıza çıkıyor senede. İkinci bir sebebi de son yıllarda çok büyük araştırmalar sonucu bir aşı çıktı artık piyasaya. Bu aşının ismi HPV veya HPV deniliyor. Humanis papilloma virüs. Serviks kanserinin hemen hemen hepsinde bu papilloma virüsün olduğunu biliyoruz. Bu aşıyı çıkaran kişiyle birlikte ben Heidelberg'de aynı enstitüde doktora çalışması yapmıştım. Harald zur Hausen aynı zamanda Nobel ödülü de aldı. Yıllardan beri hep bu bilgi eşiğinde çalışmıştı. Ve bütün vizyonu, eğer ki gerçekten böyle bir sebep varsa buna karşı nasıl bir aşı bulabilirim? Bu şekilde orta vadeli amaç serviks kanserini, yani rahim ağzı kanserini artık dünyadan bertaraf etmek ve ortadan kaldırmak.
Ne zaman yapılıyor bu aşı hocam?
Bu mümkün olduğu kadar ilk başlangıçta sadece kızlara tavsiye ediliyordu. Şu anda aynı zamanda erkek çocuklara da tavsiye ediliyor. HPV denilen virüs sadece serviks kanseri yapmıyor, aynı zamanda penis kanseri yapıyor, anal kanser yapıyor. Onun için mümkün olduğu kadar ilk cinsel ilişkiye girmeden önce yapılması lazım çocuklarda.
Evet.
Tabii ki bu değişik kültürlere göre farklı yaşlar olduğu için mümkün olduğu kadar işte 12-13 yaşında başlamak lazım bu aşıya.
Tabii ki, evet. Hmm.
Ve bu aşının tamamıyla masrafları sağlık sistemi tarafından karşılandığı için mümkün olduğu kadar her çocuğunuza bu HPV aşısını yaptırmanızı tavsiye ediyorum.